Necmettin Erbakan hocanın bazı kanallara çıkıp bazı gazetecilere hem AK Parti ile hem zat halinizle alakalı bir takım açıklamaları var. Herhalde bunları siz de takip ettiniz. Bu açıklamaları, bu beyanları nasıl buluyorsunuz?
Şimdi doğrusu ben o kanalları izlemiyorum. Tabii benim şu anda aşağıda 40'ı aşkın televizyon aynı anda medya takip merkezimiz var. Görsel olarak oradan takip edilir. Ondan sonra da basın müşavirim tarafından bana rapor edilir. <coughs> Tabii üzgünüm. Üzüntüm şurada. Ben 18 yaşından itibaren Sayın Erbakan'ın yanında bir emek verdim, hizmet verdim. En alt kademesinden başladım. İlçe gençlik kolları, ilçe il gençlik kolu, ilçe başkanı, il başkanı ve ben 31 yaşında il başkanı oldum. Adam bulamadığı için il başkanı oldum. Tabii bu dönemleri, bu süreci anlatmaya kalkarsak zaten bu akşamki zaman buna yetmez. Benim üzüldüğüm şudur. Bu denli hakaretler var ki, bütün bu hakaretler karşısında ben 80 yaşını devirmiş olan Sayın Erbakan'a bir defa bunları yakıştıramadığım için hiçbir cevap da vermiyorum, vermeyeceğim. Onu çünkü aldığım eğitim, aldığım terbiye bana böyle bir cevabı vermeme mani. Veremem. Vermeyeceğim de. Ve bu konuyla ilgili olarak da daha fazla da aslında konuşmak istemiyorum. Ama ona da yine aynı şekilde milletim gereken cevabı zaten verdi, veriyor. Yine 22 Temmuz'da da verecek. Ne konuşayım ben? Yani bir taraftan sandalyeyle dolaşacaksın. Bir taraftan çeşitli hastane raporları, şunlar bunlar filan falan çıkarıp göndereceksin. Ondan sonra da bu siyasi mücadelenin içerisinde gelip bir şeyler toplayabilir mi, bir prim yapabilir mi? Bunun gayreti içerisine gireceksin. Yani bırakın da bunu artık gelsin yetiştirdiğinin gençler var, bunlar yapsın. Ama bütün bunlara rağmen ben bütün o hakaretlere, bütün o hakikaten şahsına, yaşına, ismine yakıştıramadığım bütün o hakaretlere asla ben o şekilde cevap vermeyeceğim. Takdiri ben milletimin ferasetine bırakıyorum. Aynı şekilde yıllarca beraber yürüdüğüm O hareketin içerisinde kalmış olan arkadaşlarıma, kardeşlerime bırakıyorum. Ve diyorum ki 22 Temmuz bunun en güzel, en isabetli, en hayırlı cevabı olacaktır. Takdir milletimindir. Gerisini artık konuşmaya gerek görmüyorum.
22 Temmuz çok önemli. Her şeye cevap olacak diyorsunuz.
Üzülüyor musunuz peki tek kelimeyle yani?
Üzülüyorum tabii.